Evet benim güzel sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime, soframın başına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize iyilikler versin. İnşallah güler yüzünüzü soldurmasın. Bizi sorarsanız şu an saat altı buçuk akşam yemeğine oturduk arkadaşlar. Bu nohut yemeğini biliyorsunuz dün pişirdim ben. Lokum gibi de pişmiş görüyorsunuz arkadaşlar. Allah'ım herkesin sofrasına bereket versin. İnşallah doldursun, taşırsın. Şöyle e, senin bir soframı hazırladım. Melisa kendisine havuç salatası yapmış. Pirinç pilavı pişirdiydim. Şöyle turşum var, sütlacım var. Yoğurt falan da koymadım arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Yeşillik yıkadım. İlerleyen saatlerde inşallah görüşürüz. Soframın başında bir video başlatayım dedim. Bunu da bugün yaptıydım. Bazlamayı. Bunlar da çöreklerim, böreklerim diyen hesabı. Bazlamam da yumuşacık olmuş. Bizlere afiyet olsun. İlerleyen saatlerde videomuza devam ederiz. Evet sevgili takipçilerim, yemeğimizi yedikten sonra mutfağıma geçtim canlarım. Sobamın üzerinde çay kaynıyordu. Yatsı namazımı kıldım. Bir şuraları topladım. Bir çay koydum canlar. Şöyle altını da kapatayım. Melisam da güzel bir şey yapmış arkadaşlar. Pudingli pasta. Görüyor musunuz canlar? Ya. Nasıl güzel yapmış. Çayımızın yanına şimdi koyacağım. İki de bardak koydum arkadaşlar. Tadına bir bakalım bakalım nasıl olmuş. Evet sevgili takipçilerim. Ben Gülağaç'a geldim canlar. Geleli de bayağı yarım saati geçti. Bankamatiğin başında bekliyorum yarım saattir. Bir kalabalığımış nasıl? Acayip kalabalık vallahi. Bizim koyun bankamatiği de bozulmuş arkadaşlar. Mecburen buraya geldim. Yukarı taraftan dolandım. Hatçileme şeysine geldim, tezgahına canlar. Bayağı iki haftadır da gelmiyordum ben. İki üç haftadır gelmiyordum. Vallahi hatçilimi yazmalarda yakıyor. Şöyle göstereyim hele sizlere.
Gidelim.
Ayhan Azat, Ayhan Azat. Arkadaşlar bu Ayhan Azat'ı var ya, sinir ediyor beni. Daha yeni geldik, geldik. Diyor ki hadi diyor gidelim diyor.
Gidelim. Gidelim değil mi o?
Nasıl güzel görünüyorlar bakın hele yazmalara. Hatice abla daha beni görmedi. Başında şeyler var, müşteriler. Merhabalar. Yazmalar ne kadar acaba?
Şey, yazmasına göre.
Beni hiç görmüyorsun.
Kız hiç <laughs> Ee, özlettin.
<laughs> Niye makara mı satıyorsun?
Hı hı.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol bacım, hoş geldin.
Bel, bere, bol bereketli pazarın olsun inşallah.
Sağ ol. Sağ ol canım benim. Ee,
Anne gel.
altmış.
Aldım ya ipi.
Yüz
Abla.
Ben de bir şöyle açık krem başörtüsü almayı düşünüyordum arkadaşlar. Şunu mu alsam ki, şunu mu alsam ki?
yüz altmış, iki yüz yetmiş, seksen, doksan, yüz,
Şunu mu alsam ki acaba? Bu da krem.
yüz on lira yapıyor. Buna olur mu? Bu da elli de bu. Şuna mı? Olur.
Altına olur mu?
Olur olur.
Yeter, almıyorum yeter.
Tamam. Hesaplayın bir.
Altına içine
yüz beş lira buraya yapıyor. yüz beş. Geldin Ayşe, başlatma.
Özledim hanım bayağı da.
<laughs> Hoş geldin canım. Ne yaptın?
Anam üşüdüm, motorla geldim vallahi. Ellerim ayaklarım dondu.
Oo.
Şurada şey yok mu? Şey ya. Şu mu? Teşekkür. Vallahi bir şey almam sağ ol.
Alsın kız al. Al. Sıcak bir şey çek.
Sen ne yaptın ya?
Allah ne yapayım Ayşe, uğraşıyorum.
Anam bankamatikte nasıl sıra var?
Ee, bu pek kalabalık.
Bizim bankamatikte bozulmuş, mecburen buradan çektim.
Ee, ne yapıyor?
İyi vallahi ne olsun. Ölmedik, sürünüyor.
Ne var ne yok.
Ayhan Azat nasıl çekiyorsun oğlum? İyi çek oldu mu? Ayhan Azat kameracı arkadaşlar şu an.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım, hoş geldiniz.
Şu çocuğa ben şey alacağım da.
Ne?
Eşarp.
Ha.
Tamam.
Küçük var.
Ben e, pek yok, onlardan almam.
Ya bunun saçını ben kestirdim de.
Ha, şey.
Ha.
Üzerine böyle şey gibi.
Bak.
Bandajlı gibi.
Bandaj gibi mi?
Böyle küçük oluyor ya.
Var var. Gel.
He anladım.
Gel şunlardan.
Hatice'li bandaj da getiriyor. Ben de şunları alacağım da kararsız kaldım şimdi hangisini alsam.
Evet.
Arkadaşlar sizce hangisi yakışır bana? Ayhan Azat kamerayı nerede tutuyor? <laughs> Kamerayı Ayhan Azat dur şey derken çekerken sürekli Ayhan Azat'ı tembih ediyorum arkadaşlar. Ayhan Azat güzel tut, Ayhan Azat güzel tut diye. Arkadaşlar hangisi gider bana? Şu mu gider ki, şu mu gider ki? Ama benim en çok tercihim şu.
Anne şu yandaki gider.
He, şu mu? Tamam oğlum. Ayhan Azat bunu dedi arkadaşlar, bunu alıyorum. Hatice abla, şu başörtüler ne kadar?
elli.
elli mi?
Hı hı.
Şu mu yakışır bana, şu mu?
Şu yakışır, şu benzin ateşi gibi bu var. Bu biraz daha güzel.
He, şunu alayım o zaman.
Allah Ayşem, bu bana sana hediyem olsun. Vallahi.
Ya anam her gelmemde hediye olur mu?
Tamam işte bir yine hediye edeyim. <laughs>
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yaptın Rafet?
Pazara geldim, geziyorum.
İyi, gez bakalım.
Hayırlı işler sana da.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne var ne yok?
Elhamdülillah Ayşem'le oturuyor.
Hmm,
Sohbet ediyor.
unuttum ben.
Öğlen ezanımız okunuyor arkadaşlar. Hatice abla şöyle bir çay söyledi bana. Bir de kendisine söyledi. Çayımı içeyim, hemen alışverişe çıkacağım. Yani e, alışverişte de peki bir şey yok da. Çayımı koyacak yerde bulamadım.
Anne.
Ey annem.
Anne sen bana bisiklet süsü olacaktın ya.
Tamam, giderken alacağım. Ana bisiklet süsü diye diye bir kaldı anam.
Şunu çıkartayım bir.
Ayhan Azat da kendisine simit aldı arkadaşlar. Simit yiyor. Vallahi çay da ne güzel oldu. Hatçiliği çay da iyi oldu vallahi. Elim üşüdüydü.
Ee, sıcak, soğukta gidiyor çay. Poşetini aldım. Ee,
Hadi kolay gelsin abla.
hadi güle güle. Güle güle canım benim. Ne yaptın Ayşe? Anlat bakayım canım benim.
Vallahi ne anlatayım, bildiğin gibi. <clears throat> Gördüğün gibi.
İyi. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
İyilik ne olsun.
Havalar nasıl? Kışına nasıl gidiyor? Sağ olun.
<laughs> Bu pazar var ya, sofulardan çok geliyorlar herhalde. Hey.
Soğuklar çok.
Sofular. Sofularla nenesi aynı mı?
Türkmenler çok gelir. Buyurun. Her yerden nenezden, nereden bekarlar. Hangi birisi?
Bekarlar nere anam? Bekarlar sofulu, sofular nenesi aynı değil mi?
Herhalde hep ayrılar.
Ayrı ayrı köy mü?
Aynen.
Ben aynı zannediyorum orayı.
Değil değil. O dört yüz lira. Şunlar yüz yetmiş beş lira. Onlar elli.
Şu çayımı içeyim bir taraftan da.
Değişiyor.
Neyse canlar, ben şu çayımı içeyim. İlerleyen saatlerde inşallah videomuza devam ederiz. Bu arada bugün Regaib Kandili, kandiliniz mübarek olsun.
Kandilleriniz.
Hatçiliğim, takipçilerimin kandillerini kutla.
Allah sizi. <laughs> Arkadaşlar kandilleriniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Nice nice kandillere.
Kandil demek istemek demek arkadaşlar. Bu akşam, bu gece bol bol dua edelim. Dualarda buluşalım.
Ayşe'min takibinde kalın. Ayşe'me dikkat edin.
Ayşegül'ün hayatında kalın.
Ayşe çıkmayın.
<laughs> Bir yerine gitmem de Hatçiliğim.
Bir yere gitmeyin sakın.
<laughs> Hayırlı işler.
Hoş geldin, gelin.
Hoş bulduk.
Bugün idare et arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Çek şu Muharrem abimi de çek de kendini Bozköy'de bir görsün.
Bozkoylu mu?
Bozköy'lü bir görsün kendini. Değerli bir arkadaş.
Tabii.
yüz lira da zeytin ver.
Yaparız. Baba yüz liralık bir zeytin var.
Ayhan'a da tamam bir dur.
Ben gidiyorum.
Şu kaşar peyniri ne kadardı?
iki yüz lira abla.
Yo oğlum onu ben almadım. Şunlardan peynir.
Bunlar da bunların aynısı abla. Bir tık çalışıyorum.
Ha.
Bugün gece dörtte kalktım. Zeytin geldi, zeytin indirdik. sekize kadar buraya geç geldik. Onu da unuttum.
Şuradan kendime biraz bilezik değişeyim arkadaşlar. Bilezik, kolye. Şurada da şey var. Kremse. Bakın. Ellerim, parmaklarımı hep doldurayım.
Anne.
Hey anneciğim.
Ya benim şeyim alırım.
Tamam oğlum, tamam.
Ben zevkle olmak istemiyorum. Evde var ya. Sonra bak.
Hayırlı işler.
Sağ ol ablam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şey, şu yeşillikler sizin mi?
Yeşillikte bir.
Ne kadar roka, tere?
Abla otlar on lira oldu. Otlar on lira. Ora kaldı. Gitsin diyor.
Hı. Ma şu şeyi de hiç sevmiyorum ben arkadaşlar, dereotunu.
O dereotunun çok güzel poğaçası olur abla.
Vallahi bak. Sevmiyorum ben. Acayip kokuyor. Şu muzlar da soğuk mu almış?
Omuzlar aynen. Soğuk vurdu da dışını karartıyor ama içine bir şey yapmıyor abla.
Ha. Ayhan Azat dur hele oğlum. Dur da şu şeyleri.
Bunu erken açtığımızdan dolayı hava çarptı yani.
Ha.
İçi normalde nemli oluyor ya, neminden dolayı hemen etkileniyor.
Bu marullar ne kadar?
otuz lira. Onlar da otuz lira. Ona. Ya. Yenge buyur. Karnabahar brokoli kırk olur yenge.
Nasıl?
Tanesi kırk lira olur. elliye sattık, ora kaldı. Abla tanesi elliye de var bizde.
Karnabahar ve brokoli de elli T L'ymiş. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Değişir, malına göre değişir yenge.
Yok.
Bu iyi mal.
Ayhan Azat iyice daraldı, sıkıldı. Bunaldı. Bir de seni pazara getirmeyeceğim.
Şimdi şuna bak yenge.
Getirme.
Şunu tartıyla kaç kilo gelecek? Evet sevgili takipçilerim, ben evime geldim canlarım. Eve geldikten sonra evime güzel bir süpürge tuttum.
Bir de öyle dağıttım. Aldığım malzemeleri masamın üstüne koydum. Evleri temizlemeden gittiydim. Topladım da. Şöyle e, bulaşıklarım vardı. Onları makineye dizdiydim. Makineyi çalıştırdım. Yanlış kapsül almışım arkadaşlar. Ona da kendi kendime sinir oldum. Dalgınlığından yanlış almışım. E, şöyle tepsilerim vardı canlarım. Tepsilerimi yıkadım. E, bunda balık pişirdiydim. Çörek çektiydim biliyorsunuz dün. Bunda da nohutlu patates pişirdiydim düdüklüde de. Bunları güzelce bir yıkadım. Şöyle. Bir de e, tereyle roka yıkadım arkadaşlar. Yemek hazırlayacağım. Salçamı buraya aldım. Bir taraftan şey yapıyorum. Nane limon kaynatıyorum. Şöyle göstereyim. Volkan sabahtan belli yatıyor. Hiç halim yok diyor. Üşüyorum diyor. Evin içi yanıyor arkadaşlar. Volkan donuyor. Melisa da diyor. Melisa bugün oruç canlar. Anne diyor üşüyorum diyor. İçim tutmuyor diyor. Şöyle şunu kapatayım. Burada da Ayşe bacınız şehriye pişiriyor. Güzelce bol limon sıksınlar, içsinler de kendilerine gelsinler. Ev ahalisi. Şöyle bir kaşık salça aldım. Dolaptan da aynı şey alıyordum. Bardak alıyordum arkadaşlar. Cam bardak var ya, şu bardak. Elimden düştü masanın üzerine. Vallahi masanın üstünü ipi ipi gezdi ama kırılmadı. Bardak da çok kalın bir bardak. Keşke kırılsaydı. Nazar çıkmış olurdu. Heh. Şöyle güzelce salçayla naneyi kavurayım canlarım. Hı. Yemek hazırlayacağım arkadaşlar. Volkan acıktım diyor. Pazardan biraz geç geldim. Bankamatiğimi orada bekledim. Bir de Hatice ablayla sohbet ettik. Oturduk. Çay içtik. Diyen hesabı Ayhan Azat'ın oyuncağını aradım. Beni bıktırdı bugün Ayhan Azat arkadaşlar, oyuncak arayacağım diye. Vallahi. Ama aradığı oyuncağı bulamadı. Geri süt dökmüş kedi gibi gelmek zorunda kaldı. Evet, çorbamızın altını açayım. Çorbamız burada kaynarken ben de neler aldım sizlere onu göstereyim. Buna biraz daha su döksem mi ki acaba? Biraz daha dökeyim. İçine limon sıksınlar, içsinler de biraz kendilerine gelsinler. Gerçekten e, hasta olmak çok kötü bir şey. Naneyle limonumuz da orada kaynasın canlar. Çorbamız da burada pişsin.
Sizlere neler aldım arkadaşlar, sizlere bir çekeyim. Ben ne diyorum ya? Sizlere ne aldım, sizlere bir çekeyim demek size. <laughs> Şöyle bir pişinik şey aldım. Çekirdek. Ben kabak çekirdeğini sevmiyorum arkadaşlar. Kabak çekirdeği var da bu çekirdekten yok. Şöyle bir şinik bir çekirdek aldım. Şu masada şuradan alayım da. <laughs> Şöyle bir marul aldım arkadaşlar. Şurada da kaşar peynirin rendelen, rendelenmiş hali var arkadaşlar. Şöyle bir kilo bir kaşar peyniri aldım. Diğer çökelikten de var. Onu yemiyor çocuklar. Şöyle üç kilo bir elma aldım. Meyve almadım. Evimizde vardı. Bir e, Ayhan Azat'ın beslenmesine koyayım diye muz aldım. Şurada da roka, marul, e, tere var. İki tane marul aldım. İki tane roka aldım. Bir tane de maydanoz aldım. İyi uygunmuş fiyatı. on T L'ymiş arkadaşlar hepsi. Bir poşet aldım. Hepsinden ikişer tane. Ee, şeye marul maydanoz satan kişiye öyle dedim. Vallahi dedim diğer taraflarda dedim e, rokanın tanesini elli T L'ye satıyorlardı arkadaşlar. Roka ve m, tereydi herhalde. elli T L'ye satıyorlar. Şeyde soğana da elli T L dedi herhalde. Bir deste soğan oluyor ya onlara. Şöyle bir, bir kilo şey aldım. Hmm, ne onun adı? Havuç. Ayhan Azat bitirdi bile havucu. Şöyle bir e, bir buçuk kilo muz aldım canlar. Ayhan Azat seviyor muzu. Bir de şöyle e, salatalık aldım canlar. Bugünkü alışverişimiz böyle. Cennet hurması, ondan sonra mandalina, öyle şeyler de zaten evimizde var. Ondan almadım. Ben de yavaştan yavaştan şey hazırlayayım arkadaşlar. Yemeğimi. Çorbamız pişti mi ki? Altını şöyle kapatayım. Dışarıda yağmur başladı. Vallahi bugün benim var bütün sakallılığım göründü herhalde. Çorbayı da bu sefer şeye döktüm dışarıya. Akşam da elimi yaktım. Şu elimi. Bakın hele şurasını yakıverdim. Fırına elimi soktuydum. Elim yanar mı ki? Bunu şöyle alsam. Şuraya bakın hele çorbanın yağsını döktüm biraz. Böyle ocağın içine bir şey döküldü mü hemen alacağım hemen.
Artık kalanını da sonra şey yaparım. Silerim. Geç temiz. Eve vallahi pazardan geldim, dip köşe bir temizlik yaptım arkadaşlar. Ben de şey dolabı yerleştiriyordu. <laughs> Değil mi? Benim bütün sakallılığım üzerimde bugün değil. Elimde şey vardı, bekmez tabağı vardı, kase. Onu alayım da dedim aşağı tarafa koyayım dedim. Melisa yukarı kata koymuş. Sütlaçları da aşağı arada. Allah'ım sütlaçların içine hep şey döküldü pekmez. Vallahi arkadaşlar. Pekmez şeylere, sütlaçları da daha evvel gün yaptım. Döksem mi ki, dökmesem mi ki? Zaten üç kase kaldı. Döksem mi ki, dökmesem mi ki diye şey ettim. Karar veremedim. Ya şöyle çok değil de hem bakın hele. Görünüyor mu? Telefon niye böyle kararmış? Şöyle biraz aydınlatayım. Heh. Şurasına dökülüverdi arkadaşlar. Ben de dökmedim. Ama dedim dökmeyeyim dedim. Şunlara şeylerimizi koyalım. Nohutlarımızı. Ben bir çömçe getireyim arkadaşlar. Çorbalarımızı da koyayım, nohutlarımızı koydum. Bir de limon keseyim. Nane de nasıl koktu. Sizler de neler yapıyorsanız canlarım yorumlara yazabilirsiniz. Beni nerelerden takip ediyorsunuz? Bugün takipçimle karşılaştım şeyde, pazarda. Yurt dışından gelmiş herhalde. Yurt dışından diyor takip ediyorum. Ayşegül diyor seni diyor. Beni kim nereden takip ediyorsa herkeslere selamlar olsun. Allah'ım herkesin sofrasına bereket versin. İnşallah doldursun taşırsın. Buyurun gelin sevgili takipçilerim. Yemek yiyelim. Şu battaniyeyi şuraya alayım. Volkan sabahtan belli yatıyordu arkadaşlar.
Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar.
Gel Ayhan. Abo.
Limon yok muydu?
Abi limonu unuttum ben, dur getireyim.
Limon böyle var mı? Şu limon değil mi?
Bakayım. Bıçak var mı? Yok, mandalina.
Portakal bu.
<laughs>
<laughs> Mandalina.
Ayhan'ın yemeği hiç yüzü yok. Sobayı açtı mı Volkan?
Açtım da zoba sönmüş ki.
Ee.
Bitmiş içindeki kömür.
Nasıl yağmur başlamış arkadaşlar dışarıda. Bunun arkası da kar olur herhal.
Zaten.
Zaten ne biliyor? <laughs> Zaten diyor.
Şu ekmekleri yiyelim, bölük bölük ekmekleri, bazlamaları. Benim bazlamanın arası açılıyor ya arkadaşlar. Arasını açıyor bir şey koymak için, öyle şey diyor, kalıyor. Sana nane limon kaynattım.
Anne.
Yani limon mu?
He, yemiyor.
Esas mı?
Vallahi yemiyor.
Anne.
E. Melisa da diyor üşüyorum diye.
Şunu.
Kim tutmuyor?
Anne.
İçini tutmuyor.
Anne.
Hı.
Halsizlik,
Anne.
Hey.
kırgınlık var.
Bana şu çorbamı şuraya koy.
Tamam oğlum, çorbanı koy. Niye sen nohut yemeyeceksin mi? Al işte çorba iç, al.
Ben geçen bir ters içtim bunda.
Şu şeye bir tuz atel Ayşe.
Neye?
Turpa.
Şunları çekeyim. Turpuyla şalgam aynı mı?
Aynı herhalde, ben aynı bilmiyorum.
Yok yarım şalgam
Nasıl şalgam?
değişik. Bu şalgam.
Tamam, turp şalgam ikisi de aynı bir şey.
Vallahi ben değişik zannediyorum, ne bileyim. Ben de şu yeşillikten yiyeyim. Dokanacak diye hiçbir şey yemiyorum vallahi.
Erhan limon sıkayım mı şeyine çorbana? Ne kadar kaşık getirdin, altı tane.
Altı tane mi getirmişsin? <laughs>
Kaşıklığı hep koyup getireydin.
Zaten
Üç kişi iki buçuk adamık zaten.
on kişi. <laughs>
Ayhan limon istemiyor mu?
Benim çorbama da sıkma.
Limon, limon içilmez mi ya?
Biz zaten on kişiyiz.
Limon iyi olur ya.
Biz on kişiyiz.
Limon neydi almadım. Limonun kilosu da altmış T L'ydi arkadaşlar. Bu hafta biraz sebzeler meyveler sanki çıkmış gibime geldi. Yükselmiş fiyatları.
Senin kaşığın yok mu?
Benimki mi?
Hı.
Ben yuka ekmek yiyeceğim.
Acık soğusun da içiyoruz.
Ben sıcacık bir çorba içeyim ya.
İşte bir de nane limonunu iç, kendine gel.
Anne limon hani.
<laughs>
Ta sırtım ağrıyor vallahi.
Ha, gördüm.
Nerede üşüttün sen? Soğuk su ney mi içtin? Ne oldu?
Olabilir.
Babam da aynı yandı.
Nasıl yandı?
<laughs>
Sobanın kovası hep bitmiş mi içindeki ateş?
Kömür az koyduydum zaten.
Anne babam yandı acıdan.
Onu sen ne yedin, Ayhan ne yedi?
Neyi?
Ayhan pişirdi, Natalı.
Ben?
Hmm.
O nasıl acıymış öyle? İki buçuk saat balkonda gezdirdi.
Niye?
<laughs>
Böyle bir, böyle bir acı yok ki.
Sos mu döktün Ayhan üstüne?
Nereden buldun o acıyı sen?
Yok. Ben aldım. Ama burada var da. Onu aslında işe götüreceğim. Acı değil diye yedirteceğim.
<laughs> Acı yiyeceğin.
<laughs>
Ondan sonra çalışacaksın.
Ondan sonra oturup ağlayacağım orada acıydım diye.
Ben bir daha o acıdan yemem. Yandım.
Sen çorbanı iç haydi.
Babam da yantar bilse.
Ekmek vereyim mi içine doğrar mı?
Bir
Çarşı ekmeği mi vereyim, bazlama mı?
çarşı. Ben şimdi bunu ıı, bir dakikada içerdim de.
Ağzını yakan oğlum haydi.
Sıcak.
İşte hikayeni bu oku haydi. Neyse sevgili takipçilerimiz, karnımızı doyuralım canlar. Yavaş. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Niye sütlaç yemedin ya Volkan? İçine pekmez döküldü sütlacın.
Bizim nasıl
Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Herkeslere hayırlı akşamlar.